Herkese merhaba. Yeni nesil teknolojileri keşfedeceğimiz bir Tekno Hayat bölümüne daha hoş geldiniz. Bu hafta gündemimiz yine çok yoğun. Pek çok farklı konu başlığımız var. İsterseniz bu bölümde neler var ben size kısaca özetleyeyim. Öncelikli olarak bir sırt çantası var. Bu sırt çantasının içinde sensörler var. GPS var ve biz bu sırt çantasını sırtımıza takarak İstanbul'u sokak sokak geziyoruz. Peki neden geziyoruz? İstanbul'un hava kalitesini ölçmek için. Acaba soluduğumuz hava kaliteli mi? Buna bakacağız ve bunun sonuçları sizlerle paylaşacağız. Aynı zamanda bilgisayarların olmazsa olmazı depolama çözümleri, yani hard diskler ve SSD'lerden bahsediyorum. Özellikle SSD'ler hız konusunda önemli avantajlar sunuyor. Peki SSD'ler konusundaki gelinen son teknolojilerde neler var? Bunları bir göz atacağız. Kısacası bölümümüz dop dolu. Peki geçen hafta teknoloji dünyasında da önemli gelişmeler oldu. Bu gelişmeleri de isterseniz ben sizle bir kısaca paylaşmak da isterim. Öncelikli olarak 2023 yılının başından itibaren, yani son bir ayda teknoloji şirketleri rekor seviyede işten çıkarma kararı verdi. Öncelikli olarak şunu paylaşmam lazım. 210 tane teknoloji şirketi şu ana kadar 70 bin kişi işten çıkarttı. Rekor ise teknoloji devlerinde. Google'ın çatı şirketi Alphabet şu ana kadar 12 bin kişi işten çıkartırken Microsoft ise 11 bin kişi işten çıkardı. Kısacası işten çıkarmalar devam ediyor ve biz bu rakamları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi biraz da teknoloji trendlerine göz atalım. Bir motosiklet düşünün ve kendi kendine dengede dursun. Evet, teknoloji sayesinde bu da gerçek oldu. Yani ne sehpaya koyuyorsunuz ne de ayaklarını kaldırıyorsunuz veya siz ayaklarınızı kırmızı ışıkta dursanız bile yere koymanıza gerek kalmıyor. Çünkü bu motosikletin üstünde bir dengeleme teknolojisi var ve bu dengeleme teknolojisi sayesinde kendi kendine ayakları üzerine durabiliyor. Gerçekten çok enteresan bir teknoloji. Daha önceki bölümlerimizde yapay zekanın nasıl günlük hayatımızı kolaylaştırdığına dair örnekleri sizlerle paylaşmıştık. Hemen birkaç örnek vereyim. Metin tabanlı ChatGPT veya görsel tabanlı Midjourney'i hemen örnek olarak sizlere söyleyebiliriz. Ve buna bir yenisi eklendi. İsmi Müzik LM. Şunu yapıyor. Bazı anahtar kelimeler giriyorsunuz ve size özel bir müzik besteliyor. Gerçekten çok heyecan verici. Hatta bununla kalmıyor. Aynı zamanda bir görsel yüklediniz veya bir resim yüklediniz. Yine buna yönelik size bir beste yapıyor. Hatta çok da güzel bir örneği var. Edvard Munch'un önemli eseri Çığlık tablosunu bir müziğe dönüştürmüş. Gelin isterseniz hep birlikte bu müziği dinleyelim. Teknoloji dünyasındaki kısa kısa gelişmeler bu şekildeydi. Hep birlikte bölümümüze devam ediyoruz.
Açılış anonsunda da bahsettiğim gibi sizlerle bugün bir İstanbul turuna çıkacağız ve sokak sokak İstanbul'un hava kalitesini hep birlikte ölçümleyeceğiz. Nasıl yapacağız? Yanımda gördüğünüz sırt çantasıyla, bu sırt çantası sıradan bir sırt çantası tabii ki değil, teknolojik ve akıllı bir sırt çantası. İşte bu sırt çantasındaki akıllı özellikler sayesinde hava kalitesini çok kolay bir şekilde ölçümleyebileceğiz. Peki nasıl yapacağız? Öncelikli olarak şunu söylemem lazım. Dyson'ın geliştirdiği bir sırt çantası bu. Backpack olarak geçiyor. Malumunuz Dyson hava temizleme cihazları ve teknolojileri konusunda önemli işler yapan bir şirket ve bunu da aslında sırt çantasına taşımış durumda. Demişler ki acaba şehirlerde, yani soluduğumuz havada nasıl bir kirlilik var? Ve buna bir bakalım demişler. Böyle ortaya da böyle bir sırt çantası çıkmış. Şunu söylemek lazım. Şurada bir hava giriş kanalı var. İşte bu hava giriş kanalı aslında sensörlere bağlı. Sensörler sizin gittiğiniz noktadaki havanın temizliğini ölçüyor ve bunu akıllı telefonlara aktarıyor. Bir uygulaması var. Dyson Air Quality adında bir uygulama ve bu uygulama sayesinde bulunduğunuz noktadaki hava kalitesini ölçebiliyorsunuz. Tabii ki bu son kullanıcılara ulaşan bir ürün değil. Bizlere gönderildi ve bizler de bunu deneyimleme şansını elde ettik. Peki nasıl yapıyor? Şimdi onu anlatmak istiyorum. Ben uygulamayı indirdim. Şu anda bulunduğum ortamda good adında bir ibare var. Yani hava kalitesi iyi, yeşil olarak da gösteriliyor ve burada 4 farklı veri var. Şimdi bakalım bu veriler ne anlama geliyor? Hemen onlara bakacağız. Ben hemen bu verileri size söyleyeceğim. Öncelikli olarak bu verilerde PM2,5 adında bir veri var. Bu PM2,5 şu anlama geliyor. 2,5 mikrometreden ve ondan daha küçük havada uçan partiküller ve bunlar da solunabilen tabii ki partiküller. Yani küçük partiküllerden bahsediyoruz. Hatta şöyle bir örnek de vermek gerekebilir. Saç teli yaklaşık 70 mikrometre. Bu ise 10 mikrometreden daha küçük ve solunabilir parçalar anlamına geliyor. Burada başka veriler de var. Hemen onlardan da bahsedeceğim. Burada uçucu organik bileşenler VOC olarak geçiyor. Bu da yine kolonya, parfüm, deterjan, deodorant gibi aslında kimyasal olan ürünlerden kaynaklanan hava kirliliğine deniyor. Yani örnek veriyorum, bir boya yapıldı ortamda veya temizlik yapıldı. O anda böyle bir koku gelir burnunuza. İşte aslında o da hava kalitemizi bozan kokulardan bir tanesi. Aslında temiz kokuyor deriz ama hava kalitemizi bozabiliyor. Aynı zamanda azot dioksit. Azot dioksit zaten sizin de bildiğiniz gibi çok zararlı bir gaz ve karayolu trafiğinde özellikle çok fazla azot dioksiti görüyoruz. Yine bu çantayla bunu da tespit edebileceğiz sizlerle. Ve karbondioksit, oksijenin az olduğu, yine tabii ki bu da insan sağlığını oldukça kötü etkileyen konulardan bir tanesi. Ve yine bu sensörler sayesinde bunu da ölçümleyeceğiz. Şöyle yapalım bence. Gerçekten heyecan dorukta bakalım her gün İstanbul'un gittiğimiz noktalarında nasıl bir hava kirliliği var? Buna bakacağız. Hemen yola çıkalım.
İstanbul'un hava kalitesini ölçmek için şu anda bir ormana geldik. İstanbul içinde şu anda Sarıyer'de bir ormandayız. Malumunuz güzel bir hava almak için, spor yapmak için, yürüyüş yapmak için geldiğimiz uğrak noktalardan birisi şu anda burası. Peki acaba burada hava kalitesi gerçekten nasıl? Acaba orman diye şehir içindeki ormanların havası temiz mi? Bunu araştırmak için buradan turumuza başlayalım istedik. Açıkçası hemen uygulamamızı da açtık. Şu anda hava kalitesine baktığımız zaman good olarak geçiyor. Yani buranın havası temiz. Burada yürüyüş yapılabilir, spor yapılabilir. Bunu da gördük. Şimdi sizi İstanbul'un en işlek noktalarından birisi olan Taksim'e getirdik. İstiklal Caddesi üzerindeyiz. Gerçekten burada herhalde günde yüz binlerce kişi bu cadde üzerinden geçiyordur. Peki burada hava kalitesi nasıl diye merak ettik. Şöyle söyleyeyim, gayet iyi. Hiçbir problem yok. Şimdi tünelden Karaköy'e kadar yürüdük ve şu anda Karaköy Vapur İskelesi'ndeyiz. Birazdan ben de vapura bineceğim. Kadıköy'e gideceğim. Tabii ki bunun için yapacağız. Havanın kalitesini ölçmek için yapacağız. Tabii yaz ayları olduğu zaman herkes dışarıda püfür püfür boğaz havasını alarak yolculuğunu yapıyor ama şu anda kış ayları, ondan dolayı kapalı mekanlarda bakalım acaba hava kalitesi nasıl? Bunu da test etmiş olacağız. Hemen isterseniz vapura doğru geçelim ve yolculuğumuz başlasın.
Şimdi Kadıköy'e doğru olan yolculuğumuza devam ediyoruz. Ben de tabii ki hemen çantamı yanıma koydum ve akıllı telefonumu da elime aldım. Uygulamayı açtım. Acaba dedim ki bulunduğumuz ortamdaki hava kalitesi nasıl diye bir bakmak istedim. Şunu söylemek lazım. Kapalı bir ortam olduğu için biraz hava kalitesinde düşüş söz konusu. Peki ne kadarlık düşüş söz konusu? Çok fazla değil açıkçası. Daha önce good yazıyordu. Yolculuk esnasında fair yazmaya başladı. Bunun da anlamı şu. Ortamda bulunduğumuz uçucu organik bileşiklerin oranını arttırması, yani temizlik malzemesi, boya, tiner gibi uçucu organik bileşenlerin yoğunluğunu arttırması. Tabii bu bizim soluduğumuz havanın kalitesini düşürüyor mu? Tabii ki düşürüyor ama ne kadar düşürüyor? Belki de evimizde yaptığımız temizlikten sonra da benzer değerlere çıkıyoruz. Bu yüzden de bu bilgiyi sizle paylaşmak istedim. Şimdi Kadıköy'e geldik. Kadıköy'de tabii en işlek ve yoğun olan yerlerden birisi Rıhtım. Şu anda tam da Rıhtım'ın ortasındayım. Araç trafiği, insan trafiği, vapur trafiği, her şeyin trafiği burada var. Dedim ki acaba buradaki hava kalitesi nasıl? Hemen bakıyoruz. İyi. Buradaki hava kalitesi iyi. Bence buradaki en büyük şanslardan bir tanesi buranın tabii deniz kenarı olması. Bu yüzden de gerçekten havadar bir yer. O yüzden buranın da havasının iyi çıkması bizi mutlu etti açıkçası. Turumuza devam ediyoruz. Şimdi Kadıköy Rıhtım'dan Söğütlü Çeşme metrobüs durağına geldim. Gelirken de taksiyi kullandım ve takside şöyle bir durumla karşı karşıya kaldım maalesef. Taksici araçta sigara içmiş ve gerçekten araç çok kötü kokuyordu. Ben de dedim ki acaba uygulamada nasıl veriler olarak bu bize gösteriliyor? Bir baktım ki her şey kırmızı. Bütün değerlerin hepsi kırmızı olmuş ve ekranda da very poor yazıyordu. Yani oldukça zayıf bir hava kalitesi olduğunu bize gösteriyordu. Bu yüzden de şu mesajı vererek yolculuğumuza devam edelim. Sigarayı sadece açık alanlarda değil, kapalı alanlarda zaten içmeyin, açık alanlarda içmeyin. Hatta sigarayı hayatınızdan çıkartın.
Şimdi Kadıköy Söğütlü Çeşme'den Mecidiyeköy'e geldik ve biz de buraya gelirken metrobüsü kullandık. Peki metrobüste nasıl bir hava kalitesi vardı? Burada açıkçası biraz göstergeler olumsuz seyretti. Çünkü karbondioksit oranı oldukça fazla artmış olduğunu gözlemledik. Çantadaki sensörler bunu bize söyledi. Peki ne kadar artmış durumda? Normalde 400'lerde 500'lerde olan değerler, karbondioksit değerleri burada, yani metrobüsün içinde 3600'lere 3700'lere kadar çıkmış durumda. Biz de bunu test ettik. Tabii bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi fazla insanın olması, kalabalık olması ve bu da karbondioksit oranını arttırdığını düşünüyoruz açıkçası. Tabii ki buradaki yorum da size kalmış. Bu bilgiyi de sizlerle paylaştıktan sonra bir de bir metroya binelim. Bakalım orada nasıl sonuçlar alacağız. Onu da sizlerle paylaşacağım. Metrodaki yolculuğumuzu da tamamladık. Peki nasıl bir hava kalitesi vardı? Açıkça şunu söylemek lazım. Bazı yerler beklediğimizden çok daha iyiydi. Bazı yerlerde de hava kalitesi ortalamaydı. Bunu da sizlerle birlikte keşfettik. İstanbul'daki turumuz tamamlandı. Buradaki haritadan da görebileceğiniz üzere gerçekten adım adım İstanbul'u gezdik, sokak sokak gezdik diyebiliriz. En çok gidilecek noktalara hep birlikte gittik. Peki nasıl bir sonuç ortaya çıktı? Genel olarak aslında baktığımız zaman İstanbul havası gerçekten tertemiz. Boğaz'ın olduğu bir şehirden bahsediyoruz. Ormanlık alanların yine çok fazla olduğu bir şehirden bahsediyoruz. Havamız genel olarak temiz ama temiz olmayan noktalar var. Onlar da kesinlikle insan kaynaklı. Hemen onlara değineceğim. Mesela kırmızı noktamız var. Şurada göstereyim ben size. Kadıköy tarafında biz taksiye bindik malumunuz. Mesela Kadıköy'de taksiye bindiğimiz taksinin içinde gerçekten kırmızı bir hava kalitesi vardı. Bu gerçekten kötüydü. Aynı zamanda toplu ulaşım araçlarında maalesef kalabalıktan da dolayı biraz havanın kirli olduğunu görüyoruz. Örnek vermek gerekirse hem kalabalık hem de uçucu organik bileşenlerin olduğu noktalarda havanın kalitesinin düşmüş olduğunu söyleyebiliriz. Ama onun haricinde yine söylediğim gibi havamız hiç fena değil. Gerçekten çok güzel ve biz de bu hava kalitesini işte bu akıllı sırt çantası ile birlikte, aslında dijital burunla birlikte ölçümledik ve sizlerle paylaşmaya çalıştık.
Günümüzün en önemli konu başlıklarından bir tanesi depolama. Tabii ki dijital depolamadan bahsediyorum. Şöyle bir düşünecek olursak akıllı telefonlarımıza daha fazla gigabaytlar almaya çalışıyoruz. Bilgisayarlarımız söz konusu olduğu zaman yine daha fazla gigabaytlar almaya çalışıyoruz. Bulut depolama dediğimiz zaman yine daha fazla gigabaytlar almaya çalışıyoruz ama tabii şunu da söylemekte bence fayda var. Özellikle söz konusu bilgisayar ve performans gerektiren işler olduğu zaman bu depolama daha fazla bir önem kazanıyor. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela geçmişte bilgisayarlarımız için depolamasında kullanmak üzere hard diskler vardı. Ve bu hard diskler şöyle çalışıyordu. İçinde katman katman diskler var ve bir tane okuyucu var. İşte bunlar ilk çıkan aslında depolama çözümleriydi. Sonra hayatımıza neler girdi? SSD'ler girdi. Hemen bir örnek göstereceğim size. Şunun gibi daha küçük boyutta 2,5 inç boyutunda SSD'ler hayatımıza girdi. Ve bu SSD'ler şu şekilde çalışıyor. SSD'lerin içinde fiziksel olarak dönen bir mekanizma yok. Disk okunmuyor. Sürekli bir USB bellek gibi aslında okumaya ve yazmaya hazır olan depolama alanlarından bahsediyoruz. Ve bu elimde gördüğünüz aslında teknolojik olarak gelinen son noktaları çok iyi gösteriyor. Çünkü 8 TB'lık bir kapasitesi var. Bu modelin ismi Samsung 870 QVO adındaki model. Bu model 1 TB'dan başlıyor 8 TB'a kadar bilgisayarların depolama kapasitesini arttırıyor. Peki bunu yaparken nasıl yapıyor? Hız önemli diyoruz ya, performans önemli diyoruz ya. Peki bu nasıl yapıyor? Öncelikli olarak okuma hızına bir bakalım. Okuma hızı saniyede 560 MB. Yani saniyede 560 MB okuyabiliyor. Yazma hızı ki en önemli şeylerden bir tanesi, o da 530 MB. Yani ben bu anonsu yapana kadar aslında terabaytları üzerinde yazdı ve sildi. Gerçekten çok önemli rakamlar. Peki bu hızlar neden önemli? Gerçekten son dönemleri düşününce şöyle kurgu yapanlar var, video montajlayanlar var, oyun oynayanlar var veya daha yüksek kapasiteli film ve içerik tüketenler var. İşte bu noktada okuma ve yazma hızları gerçekten öne çıkıyor ve bu konuda da bu modelin önemli yenilikleri imza attığını da söylemek mümkün. Bu arada bir parantez içinde bilgi vermek istiyorum. Biraz önce 530 MB saniyede yazma hızından bahsetmiştik. Burada şöyle bir özellik de var. Turbo Write diye bir özellik var. Yani daha hızlı yazma kapasitesinden bahsediyoruz. Bu da öne çıkan özelliklerinden bir tanesi. Ve neredeyse zaten bir avuç içine kadar sığabilecek boyutta görüyorsunuz. 2,5 inç boyutunda ve ağırlığı da sadece 46 gram. Yani biz biraz önce kutusundan çıkartırken acaba içinde var mı yok mu emin olamadık. Gerçekten böyle bir şey. Gördüğünüz gibi SSD depolama konusundaki yeni nesil teknolojiler bu şekilde. Bu tip çözümler elimize ulaştıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.
Şimdi sıra geldi Çin'deki teknolojik gelişmelere. Çin'de elektrikli araç üretimi ikiye katlandı. Özellikle dünyanın en büyük ikinci otomobil ihracatçısı konumunda olan Çin'in bu performansının arkasında bilimsel ilerlemeler ve destek paketleri yer alıyor.
Çin'in elektrikli araçların ihracatı 2022'de bir önceki yıla göre ikiye katlanarak küresel rekabette öne geçiyor. Çin, geçtiğimiz yılın ilk 11 ayında toplam 2,78 milyon araç ihraç ederek dünyanın ikinci büyük otomobil ihracatçısı haline geldi. Satışlarını bir önceki yıla göre ikiye katlayan Çin'in elindeki en güçlü silah ise inovasyon. Teknolojik yenilikle Çin, otomobillerin 3 ana bileşeni olan piller, elektrik motorları ve elektrikli kontrolörler açısından dünya çapında lider bir konumda. Çin'in elektrikli araç endüstrisi pil açısından özel bir rekabet gücü sergiledi. Dünyanın en iyi 10 elektrikli araç pil şirketinin yarısından fazlası Çin'den satışlar yapıyor. Çok sayıda uluslararası otomobil üreticisi de Çinli firmalarla ortak olmayı tercih ediyor. Japon otomobil üreticisi Daihatsu, Kasım'da bir Çinli pil üreticisiyle işbirliği kurduklarını açıkladı. Benzer şekilde Ford ve BMW kısa süre önce de Çinli tedarikçiden sağlanan akü grupları kullandıklarını bildirdi. Elektrikli araç üreticisi GAC Iona'nın bir yan kuruluşu olan Yinpai Battery Technology, Çin'in güneyindeki Guangzhou'da Ocak ayında faaliyete geçmesi planlanan yeni bir pil üretim hattı kurdu. Yinpai Battery Technology Genel Müdürü Zhu Junhai, yeni piller sayesinde araçların 500 kilometreden fazla yol gideceği bilgisini paylaştı. Çin'in otomobil üretimi ve satışlarının 2022'de artmaya devam ederek ard arda 14 yıl dünyada birinci sırada yer aldığı kaydedildi. Son verilere göre Çin'in otomobil üretimi ve satışları 2022'de %3,4 arttı. Ayrıca Çin, 2022'de yıllık bazda %93,4'lük artışla yaklaşık 6,89 milyon yeni enerjili araç sattı. Yeni enerjili araçların Çin otomobil pazarındaki pazar payı 2022'de %25,6'ya ulaştı. Çin otomobil pazarının 2023'te istikrarlı bir şekilde büyümeye devam edeceği tahmin ediliyor.
Yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz bir bölümün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Sosyal medya üzerinden sorularınızı ve görüşlerinizi mutlaka bekliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.